Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün XDRP'de zengin oldum arkadaşlar. Hem de elmas zengin oldum ve zengin olmamın şerefine PK XD'de tam tamına 300 kişiye elmas kodu vereceğim. Tabii ki elmas kodunu alabilmek için videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. 3 part halinde oluyor arkadaşlar, artık anlatmama gerek yok herhalde. Arkadaşlar biz bunu bir yıldır yapıyoruz, yapmayın gözünüzü seveyim. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba. <laughs> Merhaba.
Her yerde ya. Ay buna giriyorum, buna geliyor. PK XD'e gidiyorum, PK XD'e geliyorum. Ay senin ne işin var burada? Neredesin?
<laughs> Buradayım Özgü. Bak bak. <laughs>
Ama ben bu videoda sana bir güzellik yapacağım.
Ha.
<laughs>
Vallahi.
Evet.
Ne?
Eğer bu video bir günde, imkansız değil arkadaşlar, yapabilirsiniz bu arada.
Evet. Evet.
Çok basit bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Eğer bu video bir günde 50.000 izlenirse Neşeli'yi 5000 like olmadan hemen kurtaracağım.
Evet. Hadi ya. Vallahi.
Bir günde 50.000 istiyorum. 24 saatte.
Yemin et.
24 saatten önce de olabilir 50.000. 50.000 olsun 24 saatten önce.
Kurtaracak mı?
Kurtaracağım, söz. Söz.
Ay Özgü olur ki. Değil mi? Olur.
Bence olur.
Olur.
Neden olmasın?
Olur ki. Olmuşluğu var. Niye olmasın?
İzleyebilirsiniz arkadaşlar, tamam. Baya arkadaşlar 50.000 izlenecek bu video.
Olacak. Olacak.
Bir günde.
Bu arada arkadaşlar izlemeniz için bir tane daha sebep var. PK XD oyununda kullanmanız için 300 kişilik elmas kodu geliyor.
Evet.
Evet bakalım şimdi sen bugün ne yapıyoruz?
Bugün XRP'de zengin oldum Maya, elmasıma bakar mısın?
Aa, elmas mı gelmiş?
Evet, çok iyi değil mi? Ve arkadaşlar şunlara bak, zombiler.
Vay!
Silahlar, kıyafetler.
Yeni güncelleme mi gelmiş?
Evet bak.
Vay Özgü 1000 elmasın var.
Evet şuna bak, kostümlere bak.
Vay canına, hadi alalım hepsini.
Tamam arkadaşlar, şimdi artıya basıyorum.
Evet.
Bu arada şu ne? Önem işareti var. Bu ilk defa gelmiş.
Aa, bir baksana.
Tıklayalım bakalım ne gelmiş arkadaşlar.
Ne gelmiş? Yeni şeyler gelmiş, biz girmeyelim.
Ne bu? Aa, özel dünya oluşturabiliyorum.
Hadi be! Vallahi!
Evet.
Vay canına Özgü. Bir kendine bir tıklasana.
Ay bir dakika bir dakika.
Sen kreatörsün.
Evet.
Bakayım bir.
Bak.
Vay, senin numaran artık 000 Var.
Evet, kreatörüm.
Vay canına. Hadi bakalım zombileri alalım. Yeni şeylerin hepsini toplayalım.
Hepsini alalım.
Hah, tıkla bir.
Tıklayalım bakalım.
Tıkla bakalım.
Heh.
O 580 elmasmış.
Oo. Çok fazla, bunu şimdilik almıyorum.
Dur dur, belki sana gelmiştir. Ne veriyormuş?
Hayır mı ya? İki tane silah ve şu kostüm bence değmez.
Ama al Özgü.
Aa, zırh.
Al al. O zırh mı var?
Zırhmış. Evet.
Vay.
Savunma zırhı.
Arkadaşlar zengin oldu Özgü ya. Vay canına, al.
Alayım mı?
Al.
Belki daha iyisi vardır.
Ya alsana Özgü, onu da alırız. Nasıl zenginsin bitmez.
Aldım. Alıyorum.
Al.
Hayatta kalma paketini satın aldım. Part 1 gelsin.
Aldık. Ya Özgü.
Evet arkadaşlar, aldım şu anda. Bir deneyelim mi? Kıyafete hemen bakmak istiyorum.
Ya tek eğlencem bu be. Niye elimden alıyorsun?
Tamam. Bakayım, zırh gelmiş olması lazım.
Aa bakayım.
Ama gelmemiş.
Hay geldi geldi. Başka yerdedir Özgü, sen ben bilmiyorum.
Aa, bir dakika. Bak bu. Tamam.
Ha tamam, bak gördün mü Özgü, gözünden kaçmış işte.
Evet.
Keşke burada admine sesleniyorum. Zırhı böyle tamamen giyinebildiğimiz bir şey getir buraya da, değil mi?
Evet ya.
Bu neydi? Hayatta kalma. Tabii Özgü, zombiler dünyamızı basarsa ne yapacağız? Sen böyle kurtulacaksın ellerinden ya.
Emin misin Maya?
Emin tabii. Ben ne olacağım peki? Ha? Ben ne olacağım? Bana da böyle bir şey getirin. Pet getirin ya. Ayıp denen bir şey var.
Pet yok. Aha.
Aa bu ne?
Aha.
Oksijen tüpü.
Ne tüpü?
Oksijen.
Oksijen Maya.
Oksijen Özgü o ya. Uy cahilliğim bu kadar ya. Aman Allah'ım.
Oksijen değil Maya, oksijen.
Ya oksijen Özgü.
Oha arkadaşlar, ne özelliği var zırhın?
Bakayım. Bir kullan bakayım.
İkili zıplıyor, ikili.
İkili.
Ayo.
Hayır! Hızlı koşuyor, koş.
Hızlı. Yok ya.
Aa, uçuyor.
<gasps> Maya ne yapıyorsun ya?
Hayır! Ateş püskürtüyor.
Bir dakika.
Gözünden alev fışkırtıyor.
Maya yapmıyor hiçbir şey. Tabii.
Oksijen tüpüyle millete oksijen dağıtıyor.
Yapmıyor, yap. Oksijen değil Mayacığım, oksijen.
Aa.
Daha çok kostüm var.
Silah, silah. Silah da geldi.
Silah var.
Bakayım be.
Silah var.
Hadi milleti öldürelim.
Ne diyorsun Maya?
Ama Özgü şakacıktan ya.
Dur, ben bunların hepsini yıldızlayayım silahları. Evet.
Tamam bir dene bakayım.
Oo.
Oo, ateş et bakayım birine. Ölüyor mu?
Iskalıyorum.
Ateş et bir.
Hayır. Zombileri ateş edebiliyoruz.
Ha. Ay çok güzel videolar çekilir.
Bak mesela orada bir tane var.
Bakayım.
Bak ateş edebiliyorduk. Kırmızı yanınca ateş edebiliyoruz.
Aa!
Bak.
Ateş et bir. Aa.
Ama tutturamıyorum.
Ateş et bir zombilere. Ateş. Aa, zombileri öldürüyoruz.
Oha oha ateş ediyorum. Oha, öldürdüm bir tane.
Aa, öldü öldü. Vay be, katil olduk. Ay bakalım bir daha öldür.
Öldürmek Öldürüyorum, öldürüyorum, öldürdüm, öldürdüm.
Geber! <laughs> Çok zevkli. Hadi bir tane daha öldür.
Saçma mı Maya?
Ama onlar zombiye özgü.
Bu kadar değil Maya ya.
Ama şimdi biz onları öldürmezsek onlar bizi öldürüyor.
Öldürürüm.
Hadi gebertelim.
Maya yapma.
<laughs> Tamam ya.
Telif yiyeceğim Maya senin yüzünden. Bak 30 puanımız oldu.
Vay, elmas mı kazanıyoruz acaba?
Ve süresi varmış.
Aa, süreliymiş arkadaşlar.
Evet.
Ay daha zevkli. Arkadaşlar bu oyun çok zevkli olmaya başladı. Şaka mı?
Ben bir de silahımı değiştirmek istiyorum. Bu arada birini daha öldürdüm.
Hadi değiştir.
Silahımı değiştirdim. Diğerine bastım. Bakalım diğeri nasıl. Bu arada suya bak.
Vay be. Dünyanın her yerinde değil mi zombiler?
Evet.
Vay be, zombileri öldürüyoruz ha.
Bak bak bak.
Öldür öldür.
Allah.
Bunlar şey değil mi Özgü?
Allah.
Birisi değil, bot bunlar.
Evet bot bot. Bu arada bizim de canımız var.
Vay çok güzel. Hadi ya.
Evet bak aşağıda.
Canımız azaldı mı Özgü?
Bak azaldı, evet yarıya indi.
Ölüyoruz mu? Özgü niye yarıya indiriyorsun? Öldür hepsini.
Ben bilmiyordum ki böyle.
Silahını değiştir çabuk.
Silahımı değiştirdim tamam.
Öbür silahına bakalım. Bu da böyle mi ateş ediyor?
Evet ya bu en dandiği bu.
Aa, bu ne ya? Dandik ya.
Ay ölüyorum Maya.
Su tabancası gibi bu silahını değiştir.
İki kişiyi daha öldürdüm. 60 puanımız var.
Öbür silahını da alsana be.
Mor. Bu en güzel arkadaşlar mor.
Bakayım be. Ateş et.
Ay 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 ölme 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 ölme. Sen öl. Sen öl, ben ölmeyeyim.
Öl. Geber.
Ben öldüm.
Puh. Allah kahretsin. Öldürdüler arkadaş.
65 puan.
Rahmetli oldu.
Aha.
Aa, ne bu? Aa, neymiş? Ne oldu? Bir şey oldu. Ne?
Puan topladıkça ne kadar yüksek puan toplarsak bu kadar alıyoruz bak.
Aa.
En sonunda hatta şey.
Aa, bir dakika Özgü, şuradaki ne? Saç. Ha?
<laughs> Bu mu?
<laughs> Özgü bu ne?
Balta saplanmış mı kafasına?
Aa.
Yazık.
<laughs>
Tamam Maya.
Tamam Özgü.
Komik değil ya.
Komik. <laughs>
Maya yapma şöyle.
Tamam Özgü.
Çıkalım. Bu arada daha fazla puan toplayacağız ama ben bundan yarışmayı çözemedim.
Aa, çok güzel.
Bıraktım, buldum buldum.
Nasıl bırakılıyormuş?
Çöp kutusuna basın arkadaşlar.
Ha, çöp kutusuna basın arkadaşlar.
Bunu çok merak ettim.
Şimdi bak, bu ne?
Bozulmuş zırh.
Bir dakika ya. Bozulmuş bir zırha 140 elmas mı vereceğiz biz?
Yırtık pırtık.
Ay Özgü, bunun ayakkabısının teki yok. Neyse al bakalım.
Ya ne kadar garip.
Belki uçuyordur. Biliyorsun bozuk süpürge çok güzeldi. Belki bu da güzel. Bozuk şeyler.
Evet olabilir, alıyorum. Evet arkadaşlar alıyoruz. Bu arada admin kadar sevdiğim biri yok benim.
Ver benim de ya, can can. Evet.
Evet can can.
Ay bakalım. Hadi giyin.
Aldım, giyiniyorum şimdi. Umarım gelmiştir.
Geldi Özgü.
Gelmiş.
Ha. Bozuk. Bozuk zırhı giyiniyoruz ha.
Ay yırtık.
İkinci part gelsin. <laughs> Ne oldu Ezgi?
Geri zekalı.
Ne oldu Ezgi?
Ay ten rengine bak.
Vay canına. Bu arada arkadaşlar videoyu yeni açanlar için PK XD'de kullanmanız için 300 kişilik elmas kodu veriyoruz.
Evet.
Ay bu ne Özgü?
Sürüm.
Bismillahirrahmanirrahim. Neyse Özgü.
At kafası.
Neyse. Ay bakalım.
Bir tane daha gelmişti, hangisi çözemedim. Oha bu.
Bu. Hay bakalım.
Ele bak.
Ama bak hepsini tam giyin ki zırhı kullanabilelim. Özgü özelliği öyle kullanılıyor zırhı.
Biliyorum. Tamam onayla.
Hayır. Onayladık. Şimdi bakalım.
Ay.
Ay hadi. Hadi özelliği.
Ellerine bak.
Özelliğini kullan.
Özelliği savunma Maya bunların.
Yani.
Şey geliyor, özellik geliyor. Savaşırken sağlıklı oluyorsun, anladın mı canım?
Git bir zombinin kucağına atla. Hadi bakalım. Hadi bakalım yaklaş. Yaklaş bir.
Yaklaşım bak, seni koruyor yani bak.
Hayır.
Koruma üstünlüğü var.
Aa, azaldı. Öldük.
Maya dibinde duruyoruz çünkü.
Aa, ne anladım ben bu zırhtan Özgü. Hadi başka bir şey alalım.
Ya bu nasıl bir silah?
Hadi gel başka bir şey.
Heh, ortadaki en iyisi arkadaşlar. Bak öldürdüm.
Özgü tamam bozuk. Bozukmuş bu. Hadi gel.
Maya değil değil. <laughs> Maya değil saç.
Bozuk bozuk. Hadi gel başka bir şey alalım.
Tamam Maya.
Arkadaşlar çok güzel bu zırh. Alın. Ay Özgü keşke almasaydık ha.
Hani beğenmemiştim Maya.
Allah kahretsin.
Gaia Ever Free.
Aa.
Küf zombi.
Aa, zombi olalım.
Zombi olalım.
Hadi hadi.
Aldım.
Vay al.
Aldım.
Al bakalım.
Evet şimdi giyiniyorum.
Hadi bakalım gelin, bu sefer zombi olacağız arkadaşlar. Ay çok güzel olmuşum Özgü.
Hala yarışmak zorundayız. Yarışmayı bitirmeden bitmiyor. Bak.
Niye ya? Neyse 3 saniye kaldı. Hadi bakalım.
Öldüm.
Tamam hadi öldük.
Tamam. Tamam.
Devam et. Niye diyorsun?
Devam et demedim.
Çarpıyor bas.
Evet.
Hadi.
Şimdi giyiniyorum arkadaşlar hemen.
Git. Zombi oluyoruz zombi. Arkadaşlar bu arada etrafta değişmiş Özgü.
Evet fark ettim, inceleyeceğiz birazdan.
Evet ya kafeye mafaya gidelim. Bar vardı Özgü.
Aa evet.
Bara gidelim mi? Ama oyunun içine yap.
Sen iyice bozdun kendini.
Özgü oyunun içine yapmışlar.
İyice bozdu, iyice.
Oyunun içine yapmışlar.
İyice.
Ben ne yapayım?
Oyunun içine yapmışlar.
Evet.
Terbiyesizleşti.
Oyunun içine bar yapmışlar ya. Ay ne kadar fesat oldu bu bugünlerde ya. Yobaz kişiler gibi Özgü.
Ne diyorsun Maya?
Suratından çirkeflik akıyor.
Ne diyorsun Maya?
Hadi. Hadi Özgü.
Evet arkadaşlar ve saçı çıkarmanız gerekiyor.
Aa evet.
Oo, bir şey söyleyeceğim.
Ne olmuş? Aa.
Suratları denemedi.
Aa. 5 tane surat veriyor bu paketi alınca. Arkadaşlar alın bunu. Bakayım bir.
Çok iyi.
Vay canına. Özgü çok çirkin oldun ha. Vay canına. Muhteşemsin.
Bara gidelim böyle zombi şeklinde.
Hadi gel. Zombi şeklinde bara gidiyoruz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşım.
Orada çikolatalı süt içeceğiz hadi. Ne var Özgü? Barda çikolatalı süt içilmiyor mu?
Hayır içilmiyor.
İçeriz. Biz içersek içilir.
Yok ki Maya.
Allah'ım ya.
Aha.
Ben hep milkshake içiyorum, ne var?
Do not feed.
Neymiş?
Arkadaşlar buralarda bir gizemler var.
Vay canına.
Burada bir şeyler yazıyor.
Aa.
Hard mı? Zor diyor.
Vay.
Kaçmanız zor diyor. Ölüm diyor.
Hani ben nerede ölüm diyor.
Die.
Ah.
Bak.
Daha iyi ölüm mü?
Ya bu.
Hadi ya.
Hadi açılmış olsun. Ya çok yakında ne zaman?
Ne zaman ya?
Çok yakında.
5 ay önce baktığımızda da çok yakında diyordu.
5 ay geçti ya.
Puh.
Tamam ben sakin ol.
Yeni ev. Yeni ev geldi.
Yeni ev, evet.
Geldi, sen girmeyeli yeni ev geldi biliyor musun?
Geldi mi?
Geldi vallahi geldi.
Ay yapalım.
Yeni güncel bak. Ya yeni ev.
Oha! İnşa edip bakmak istiyorum.
Hadi bakalım bak.
Kilise gibi.
Vay canına, eve bak be.
Sen yaptın mı hiç?
Yok ya. Ben Özgü, ben kreatör değilim hala biliyor musun?
Oy. Açılmıyor mu ya? Ya bozuk çıkmıyor.
Gitsene evine Özgü. Evin girişi oradan değildir be.
Şuradan girelim.
Bak. Gir.
Ha kapı açılıyormuş.
Ha bak.
Vay canına, asansörlü ev.
Tamamen zenginsin Özgü.
Maya seninle burada şey yapalım mı hikaye?
Evet ya, çok güzel. Arkadaşlar istiyorsanız yazın. 3. part.
Yok daha gelmesin.
Ah size 3. part. Aa bekleyenler. Ah size 3.
Odaları gezmek istiyorum orada. Yatak odası var. Yatak odası güzel.
Evet.
Televizyon var. Oo!
Aa çok güzel. Tabi burayı düzenleyemiyorsun değil mi?
Güzelmiş. Vay, oturabiliyor maalesef. Ama
Çek be. Yeni dans falan geldi mi acaba?
gelmiştir bence.
Özgü ev muhteşem.
Ev harika.
Keşke gerçekten bu benim evim olsa değil mi?
Buradan bunun yapımcısına sesleniyorum. Admin'dir herhalde.
Admin Özgü.
Oo! Lüks. Oha.
Bunu da admin yaptı.
Aa açılıyor.
Vay çok güzel.
Niye kıyafeti yok bunun ya?
Hadi ya. O kadar milyon dolarlık ev var. Kıyafet yok ortada Özgü.
Çekmeceler açılıyor mu? Neyse.
Neyse tüm parayı eve harcayınca herhalde kıyafeti parası kalmadı Özgü.
Vay
Yapacak bir şey yok.
odanın tuvaletinin lükslüğü şaka mı?
Vay, aa, jacuzzi.
Oha! Ve kırmızı kanlı olması şaka mı?
Aa. Aa.
Çok iyi.
Ama neyse bu 13 artı.
Buradan nereye su akıyor?
Bakayım duşu aç bir bakayım. Duş alamıyoruz mu? Ha duş al.
Alabiliyoruz, olur mu?
Ha.
Aa, normal akıyor, normal.
Ha normal ama ben de kandan akıyor zannettim Özgü.
Neyse bu arada biz gitgide kararıyor muyuz? Bana mı öyle geliyor?
Yok be zaten siyahtık biz.
Neyse inelim bakalım, asansöre binelim. Asansör kullanmak.
Aa asansör.
Oha!
Vay be.
Oha!
Evin asansörü var.
Lanetli bodrum katı.
Aa, vay canına çok güzel. Öbür evi yapsana bir de. Bir tane daha yeni ev var.
Yapabiliyor muyuz?
E yapıyorsun Özgü.
İptal etmek lazım. Bir de bir süre beklemek lazım değil.
Ay bunu iptal et.
Heh, inşa et.
Ha değişti.
Değiştir.
Gördün mü yapıyorsun.
Oo.
Vay bu da böyle.
Ne kadar... Oha, bu da kan rengi.
Aa! Havuzu var bunun.
Bu daha güzel sanki ha.
İyi. Ben bunu daha çok beğendim.
Vay canına arkadaşlar, siz hangi evi beğendiniz? Yorumlara yazın ha.
Biz bunu beğendik arkadaşlar.
Evet biz bunu beğendik. Bu çok güzel bu.
Kapı açılıyor. Aa, yatak odasından kapı açılıyor.
Aa çok güzel.
Arkadaşlar ne kadar güzel bir yatak odası.
Allah böyle bir ev nasip etsin. Amin.
Ay.
Evet hadi gezmeye devam edelim.
Bizim evimiz buna biraz benziyor zaten.
Bizim evimiz benzemiyor Özgü. Hadi gez.
Sen zaten üniversite mezunu.
Sana ne Özgü? Gezsene evi.
Vay anasını.
Vay. Çok güzel ya.
Ben bu evin aynısından istiyorum.
Ben de bu evin aynısını istiyorum. Allah'ım ne olur ya. Niye vermiyorsun?
Maya...
Alo. Alo.
Girsin.
Kimse var mı orada? Dua ediyorum. Amin. Hadi Özgü gez.
Çok iyi bir ev. Ben bu ev var ya kaydedeceğim. Tek tek fotoğraflarını çekeceğim ve bu evden yaptıracağım.
Aa dur dur. Özel dünya açsana bir.
Neden?
Özellikler gelmiş ya. Onları da kullanalım hadi.
Bir dakika şuralara da bakacağım. Heh.
Vay.
Güzel.
Özel dünya bir açsana nasıl gözüküyor.
Hemen açıyorum.
Hadi hadi.
Ve...
Ay çok merak ettim. Özel dünya açınca ne oluyor ya?
Aa, dünya ismi.
Aa Özgü TV yaz. Yazsana Özgü, seni davet ettin. Ne yap? Özgü.
Evet. Ve dünyayı oluşturuyorum.
Ay saçmalama Özgü. Saçmalama Özgü. Maya mal dünyası oluşturdun, farkında mısın?
Dünyanın teması. Dünyanın henüz kimse katılmadı diyor. Normal şehir mi?
Aa, bakayım.
Kayıp şehir mi?
Vay. Başka şehir.
Yok. İkisinden biri.
Kayıp şehir.
Bu mu olsun?
Kayıp şehir. Ha.
Normal şehir de olabilir.
Hadi Özgü kayıp şehir ya.
Tamam seç.
Normal şehir gördük ya. Kayıp şehire bakalım.
Çok iyi.
Oyna ne oyna. Sen Özgü ne yapıyorsun?
Düzenle. Oyna.
Ha? Aa, şehrini düzenleyebiliyor muydun?
Evet.
Niye düzenlemedik ya?
Oo!
Vay.
Çok havalı.
Hadi bir davet edelim.
Hadi. Oo. <laughs>
Vay çok güzel. Özel dünyadayız.
Evet.
Hadi özel dünyaya birisini davet et.
Düzenleyebiliyor muyuz? Evet düzenle. Günüze sabitle yapacağım.
Evet ya.
<laughs> Mayamam. Yok ama günüze sabitlenmiyor.
Aşk olsun Özgü. Hadi dünyamıza birini davet edelim.
Ha. Tamam. Nasıl davet edeceğiz?
Hayır o gündüze sabitleme şeyden oluyor Özgü. Bak kendine bir tıkla kendi ayarlara. Bak orada. Orada bak. Yok mu? Daha gelmemiş Özgü. Hadi birini davet edelim.
Tamam. Arkadaşlarımızdan nasıl davet ediyor?
Aa, birinin ismini soy ismini <laughs> ha. Aa, 000 diye biri var. <laughs> Tamam Özgü beni davet et ya.
Benim arkadaşım yok mu?
İşte arkadaş listesi diyor Özgü, hep senin arkadaşın.
Onlar benim arkadaşlık işte.
Arkadaş tam da birini kabul et hadi be.
İstekler. Nasıl davet ediliyor ki? Buradan davet edilmiyor.
Kabul etsene birini.
Çarpıya basıyoruz sadece. Aa, bak bir kişi gelmiş.
Nasıl? İsteyen aa, öyle dalabiliyor mu isteyen?
Evet.
Hadi ya.
<laughs> Basıldık.
<laughs> Kim gelmiş? Bence biz davet ediyoruz Özgü.
Bakın. Maya davet edemiyoruz.
Aa ne olacak bizim cahillik seviyesi. İzleyip de geleydik böyle olmazdı Özgü.
Heh.
Hah, hadi belki.
Cevap beklemiyor diyor. Bak kendi arkadaşlarımı da davet edemiyorum.
Çevrimiçi yok çünkü Özgü.
Çıkaralım mesela. Evet kaldır.
Ne yapıyorsun Özgü?
Bunu da kaldıralım.
Ne yapıyorsun Özgü? Haksızlık ya.
Ama nasıl yapılıyor?
Neyse ya aman boş ver.
Ay yazarsınız arkadaşlar.
Ne özellik gelmiş başka?
Bir de şey yeni bir tane daha etekli bir kostüm daha gelmişti.
Hadi ya. Hadi onu da al. Oo, bu da zombi.
Güzel.
Al.
Mantar zombi.
Al de. Satın al.
Aldım.
Vay arkadaşlar bol bol zombi olacağız ha.
Alıyorum. Bunu da giyiniyorum hemen.
Hay bakalım giyin bunu. Bu etekli. Bu kadın zombi.
Evet bu burada. Oo.
Bakayım.
Bir şey söyleyeceğim. Bak mantar.
Ne olmuş?
Her yeri mantarlı.
Aa, ay yazık ya.
Çok kötü.
Çok kötü çok.
Ah.
Çok kötü arkadaşlar. Bunun her yerini mantar mantar yapmış.
Tamam Maya o kadar. Tamam Mayacığım üzülme o kadar yeter.
Yazık ya. Ay.
Aman tanrım.
Altı parmağım var bu. Orasından burasına parmak mı çıkmış bu?
Ay evet.
Ay. Ya admin bunu çocuklar da oynuyor.
Ay.
Nasıl bir şey bu ya?
Ay.
Bu da kadın zombi ha.
Bu gerçekten korkunç bu arada. Ben mesela küçük çocuk olsam etkilenirim bundan.
Evet erkeği o kadar korkunç değil. Kadının berbat. Başka ne gelmiş hadi alalım.
Bakalım başka silah var mı? Almaya devam etmek istiyorum. Vay.
Oo, var mı?
Oha donatabiliyoruz. Var ama satılmıyor. Hepsini almışız Maya.
Kurşun murşun alabiliyor muyuz?
Kurşun alamıyoruz. Kurşunumuz var.
Hadi ya. Vay bak şurada bir tane daha silah var.
Bu ne? Aha.
Onlardan.
Bu ne?
Bu ne?
Ha bak.
Aa iç mi?
Enerji içeceği.
Aa bunda daha yüksek zıplıyorsun herhalde.
Arkadaşlar kadeh tokuşturuyor. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar evet. Şimdi bakalım başka şey yok.
Enerji içeceği içtim belki daha yüksek zıplıyor.
Olmuyor olmuyor. Onlar öylesine. Bu arada donanabiliyoruz.
Hadi ya. Aa aldığımız için değil mi?
Evet.
İşte otomatik giyinmeleri böyleymiş.
Evet arkadaşlar. Güncelleme bittikten sonra sana
Aa bak bak. Sepet işareti var, daha alabiliyoruz bundan.
alamıyoruz.
Hadi ya. Tüh be.
İlk aldığımızda çıkıyor.
Neyse ya çok güzel Özgü.
Biraz dünyaya bakmak istiyorum ben ya. Şuna bak yepyeni şeyler gelmiş.
Vay. Dünya daha da güzelleşmiş. Arkadaşlar bu oyun güzel olmuş ya.
Evet. Arkadaşlar var ya bu oyun ilk çıktığı zaman çok dandik bir oyundu. Hiç sevmemiştim. Ayrıca bana bir yerden tanıdık geliyordu. Hala tanıdık geliyor.
Bana da ya bir yerden tanıdık geliyor.
Allah Allah.
Ama karakterleri kendine özgü olmuş hiç olmazsa değil mi?
Evet karakterleri olmuş.
Evet karakterleri kendine özgü yani.
Ve dünyayı ben bir arabayla dolaşmak istiyorum.
Vay. En lüks arabanı çıkar bakayım hangisi?
Lamborghini.
Lamborghini var mı?
Vay, bir de çok kasıyordu, şimdi hiç kasmıyor değil mi?
Porsche. Ay, ne yapıyorsun? Nazar değdin. Oo, grafikler gerçekleşmiş.
Vay, gördün mü bak.
Gerçekçi olmuş bak.
Oo, güzel olmuş.
Çok güzel olmuş arkadaşlar. Bakın binaların etrafına bakın.
Vay.
Banka falan da yenilenmiş. Şuna bak.
Hadi ya.
Evet. Bu arada evet benim.
Vay, biz burada soygun yaptık bu arada. Onu da izleyenler
Aynen artık elmas da çalabilir.
yorumlarda kendini belli etsin. Artık elmas da çalabiliriz değil mi? Para vardı. Elmas da. Ne oldu? Ne oldu? Elmas da çalabiliriz. Özgür normal para çalmıştık. Ne oldu be? Ne?
Gerçeklik algımı yitirdim herhalde.
Böcek mi var? Ne? Ne oldu? Ha?
Arkadaş elmasım bitmiş ya.
Aa, senin 1000 elmasın yok muydu? Tüh be.
Senin yüzünden lan.
Ama bir sürü şey aldık.
Senin yüzünden.
Bir sürü şey aldık.
Ondan bundan salak salak konuşuyorsun.
Ama Özgü dene.
Ondan.
E tamam.
Bundan. Bu etekle bunu almazsan olmaz.
E tamam. E olmaz ama.
Olurdu. Al aldım, ne yapacaksın?
Olmaz Özgü.
Al mantı. Ay suratının içine ettim. Aldım, ne yapacaksın?
Ama Özgü al.
Sana benziyor.
Bana benzemiyor.
Sana benziyor.
Hayır.
Evet.
Aldığında ne oldu?
Bak sen de böyle bitlisin, al işte omzundan mantar çıkıyor.
Hiç de bile.
Konuşmayı unuttum.
Ben öyle değilim.
Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Part 3 gelsin. Hoşçakalın.
Aldığında ne oldu? Kötü mü oldu? Bir sürü kıyafetin oldu. Silahın da oldu. Zombi de alabiliyorsun her. Pislik ya. Ne yapalım canım? Fakir olduk yine.